Anne baba evladını dünyaya getirdikten sonra ona karşı değişik yükümlülükleri ve sorumlulukları vardır. Tabii ki baba ailenin reisi olarak özellikle evin geçimiyle sorumludur. Burada helal rızkı biz öncelikle ifade etmek istiyoruz. Bir baba ailesinin geçimini temin ederken, eşine ve çocuklarına rızık temini için gayret sarf ederken bu rızkın helal yoldan temin edilmesi için elinden gelen gayreti göstermelidir. Haram yollara asla başvurmamalıdır. Haram kazancın çocukların kursaklarından geçmesine engel olmalıdır. Bu vesileyle kazanacağı her türlü kazanca da set çekmek durumundadır. Çünkü küçük yaşlarda haramla beslenen çocukların ileriki yaşlarda, hayatlarının ileriki dönemlerinde de maalesef olumsuz davranışlar sergiledikleri görülebilmektedir. Anne babanın çocukları üzerindeki önemli e, sorumluluklarından birisi de onlara güzel bir terbiye, güzel bir eğitim vermektir. Bu da küçük yaşlardan itibaren çocukların sözlerinde, konuşmalarında nasıl davranmaları gerektiği, hangi ifadelerle büyüklerine karşı sözlerini kullanmaları gerektiği veya davranışlarında, oturmalarında, kalkmalarında, hareketlerinde nasıl davranmaları gerektiği, burada da anne babaya özellikle büyük görevler düşmektedir. Bir diğer önemli görev de çocuklara güzel isim verme konusudur. Özellikle anne babalar çocuklarına isim verirken hem anlam bakımından, mana bakımından güzel olan isimleri hem de Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği isimleri burada öne çıkararak bu hususta özellikle dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı isimlere bakıyoruz, sadece kulağa hoş geldiği için, günlük hayatta sıkça kullanıldığı ve kulağa hoş geldiği için seçilen kelimelerin çocuklara isim olarak verildiğini görmekteyiz. Halbuki isim çocuğun kendi tercihiyle ortaya çıkan bir durum değildir. Anne babanın tercihiyle çocuğa isim verilmektedir. O bakımdan özellikle çocuğun ileriki yaşlarda hoşuna gidebileceği bir ismi de ona vermekle anne babalar sorumludur. Eğitim de burada iyi bir eğitimin verilmesi de özellikle önemlidir. Çocuğun ileriki yaşlarında mesleğini elde alabilmesi için onun yönlendirilmesi ve ona iyi bir eğitim verilmesi için de anne babalar ellerinden gelen gayreti göstermek durumundadırlar.